Türkiye'de nasıl başbakan olurum? Evet, türkümüz bu. İktidara böyle gelmek istersem 3-5 ay içeride yatar gelirim. Hele ki başbakan olmak istersem, hele ki başbakan olmak istersem ABD'de takla atar gelirim, atar gelirim. Dürüstlüğe destek vermiyor millet, çalmayanı lider görmüyor millet. Yolsuzluğa hesap sormuyor millet. Ben de devlet malı yutar gelirim, yutar gelirim. Önce medya ile işe başlarım, ele geçiririm, halkı işlerim. Kanallardan her gün adam fişlerim, oradan bol nutuk atar gelirim. Dik dururum, dik dururum, konuşanı bozarım. Güzel hitap eder, iyi kızarım. Ha, ilk etapta hocalarla gezerim. Tekkey sarığı, tekkey tesbihi tutar gelirim, tutar gelirim. El üstünde gezdiririm kendimi, el üstünde gezdiririm kendimi, her tarafa yazdırırım kendimi. Önce biraz ezdiririm kendimi. Mazlum ayağına yatar gelirim, yatar gelirim. Yanımdan ayırmam otu samanı. Yanımdan ayırmam otu samanı, elbet kullanırım dini imanı. Beşe beş katarım seçim zamanı. Ramazanı 4 ay tutar gelirim, tutar gelirim. Bol bol atasözü şiir okurum, kağıttan okumam, cama bakarım. Ha, besmeleyi mikrofona çekerim, besmeleyi mikrofona çekerim, tereciye tere satar gelirim, satar gelirim.
Bizim millet sever böyle işleri, merak eder kimin keskin dişleri. Hapse attırırım büyük başları. Hapse attırırım büyük başları, 3-5 generale çatar gelirim, çatar gelirim. Hoşgörü der beyinleri yıkarım, kilise açarım, mumlar yakarım. Ara sıra, ara sıra yurt dışına çıkarım. İsrail'e kafa tutar gelirim, tutar gelirim. Sonra İsrail'den özür dilerim, toprak satar, özelleştirdim derim. Türk diyene, Türk diyene dişlerimi bilerim, başına kanunla biter gelirim, biter gelirim. Bir ayar çekerim anayasaya, teröristle otururum masaya. Pisliğim çıkınca düşmem tasaya, kıvırır çamura yatar gelirim. Konuşmamla büyülerim herkesi, konuşmamla büyülerim herkesi, ayırırım Kürdü, Lazı, Çerkezi. Diyarbakır derim bopun merkezi, Amerika için öter gelirim, öter gelirim. Burada PKK ile kırıştırırım, orada para verir vuruştururum. La Orta Doğu'yu da karıştırırım, herkesi savaşa iter gelirim, iter gelirim. Her kuruma adamımı sokarım, gık diyen içeriye tıkarım. Millete iş vermem, millete iş vermem, fondan bakarım, kapısına kömür atar gelirim, atar gelirim. Devlet malı, devlet malı savururum, saçarım, satar, savar her tarafa uçarım. Avradıma iş yerleri açarım, bütün sülaleme yeter gelirim.
Memleketi 40 parçaya bölerim. Bu milleti dilim dilim dilerim. Oğluma kızıma gemi alırım. Okyanusta bir tur, okyanusta bir tur atar gelirim. Ama bu devranın biterse eğer, Amerika beni satarsa eğer, Ozan Erhan beni tutarsa eğer, vallah Gaddafi'den, billah Gaddafi'den beter gelirim, beter gelirim, beter gelirim. İktidara gelmenin yolu.